Wave denilen bir şey var. Mesela bu Belçika U F O akınında bu da mesela seksen dokuzda yaşanıyor. Bu arada bu gördüğünüz görüntü sahte bir görüntü, onu söyleyeyim. Belçika U F O şeyinden bir görüntü değil ama Belçika'da seksen dokuz ile doksan bir arasında devamlı gökyüzünde tanımlanamayan cisimler gözüktüğü, Belçika'nın uçaklar kaldırdığı bunu gözlem, gözlemlemek için ve kalkan uçakların bir yaramadığı falan bayağı bilinen bir durum. Devam edelim. Bazen gittiğim yerde başka insanlar da oluyordu. Onlara da bakıyorlardı ama ya onları bayıltıp açıyorlardı nadiren ya da düz bakıyorlardı. Hepimizden de doku örnekleri aldılar. Seni bayıltmıyorlar hiçbir şekilde. Anestezi falan da vermiyorlar. Sadece dürtüyorlar. Okyanus tabanından örnek almak için kullanılan tüpler gibi onun daha küçüğüyle vücudundan parça koparıp alıyorlar. Kalça ya da bel altından diyor. Marvel filmleri yavaş yavaş gerçek olacak. C I A'nin Sovyetler döneminde yaşanan uzaylılar askerlerin çatışması olayı hakkında görüşünü ne Twitter'da görmüştüm. Doğruluğu hakkında bir fikrim yok. Yanlış hatırlamıyorsam direkt C I A belgesi mi neydi o ya? Sovyetlerden miydi neydi işte uzaylılar direkt insanları taşlaştıran silahlar mı ne kullanıyordu, öyle garip grup bir şeyler vardı ya. Neyse hikayeye. Çoğunlukla benimle sadece konuşuyorlardı. Sorular soruyorlardı. Bana televizyon programları ve benzeri şeyler gösteriyorlardı. Sonra da bunlarla ilgili ne düşündüğümü soruyorlardı. Duvarlar röntgen çeker gibi bizim tepkilerimizi de ölçüyor gibiydi. Bunu hissediyordum. Ne zaman ne yaptıklarını sorsam hiçbir şekilde izin vermeyip cevap vermiyorlardı. Hatta soru sormamdan da hiç hoşlanmıyorlardı. Sorulardan nefret ediyorlardı diyor. Dillerini hiçbir şekilde anlayamıyorsun. Konuşmaları sadece uzun bir hmm sesi gibi geliyor. Onların dilinde asla iletişim kuramayacağımızdan da eminim. Bu arada hep bahsedilen grilerden söz ettiğimi belirtmeliyim. Ama onlar çok gri değil, daha çok bej renkteler. Şimdi arkadaşlar bu noktada bir duracağız. Peki niye duracağız? Şu yüzden duracağız arkadaşlar. Uzaylıların farklı ırkları olduğuna dair bir görüş var. Şimdi bizim bildiğimiz uzaylı cinsi böyle bize filmlerde orada burada gösterilen griler. Bun, bunların ya buna, buna inanıyoruz. Yani insanların anlattığı uzaylı cismi tamamen bu. Bir de şunlar var.